Sevgili çocuklar, yine ve yeniden çok sevdiğim bir oyun oynatmak istiyorum size. Oyunumun adı Kurt Kuzu. Ancak Kurt Kuzu oyununu biz daha önce oynamıştık. O versiyonu değil. Bu farklı bir Kurt Kuzu. Bu versiyonda içimizden bir kişi kurt olacak ve çemberin dışına çıkacak. Ve tam bu çemberin dışında karşısındaki kişi, tam karşımda Alp sen varsın, sen de kuzusun. Sizin amacınız kurttan kuzuyu korumak. Ama bunun için kol kola gireceksiniz sıkı sıkı yakalamak. Kuzuyu yakalamak için çemberin dışından ona ulaşıp dokunmam lazım. Diyelim ki ben o kadar hızlıyım. Siz de bana yetişemiyorsunuz. Ben şimdi bu tarafa doğru gidiyorsam onu benden korumak için ne yapmalısınız? Çemberi döndürmelisiniz. Ama ben tabii ki bu tarafa doğru gittiğimde o tarafa. Fakat bu kol kola tam birlik içinde hareket edemezseniz düşersiniz. Birbirinize zarar verebilirsiniz. O yüzden çok iyi koordine olmanız lazım. Sıkı sıkı. Hazır mısınız?
Evet.
Tam kurt kuzu karşılıklı olduğunda oyun başlar.
Ay çok kötü.
Wow. Yakaladım, evet. Evet. Çok çok. Sen kuzu olmuştu bir kere, başkası olsun. Evet. Oyunumu kim anladı? Şimdi kol kola girelim. Şimdi içimizden bir kurt seçmeliyiz. Aleyna, sen var ya çok hızlısın.
Şimdi karşıda ben varım.
Aa evet bak Aleyna'cığım, ne dersin?
Yok.
Lezzetli bir kuzu olabilir.
Böyle olmaz.
Şimdi birbirinizi çekiştirmeden, düşmeden, düşmeden birbirinize dikkat ederek oynamayı öneriyorum size. Sıkı dur Beren, tamam mı? Hazır mıyız?
Evet.
Başla. Bir şey söyleyeceğim. Siz benimleyken bana bir sürü koşu yaptırdınız. Bir sürü beni yordunuz.
Biz burada işlemedik ki. Öğretmenim ben.
Neriman kurtsun. Tam karşında kim var?
Cansu.
Cansu.
Aleyna.
Bence burada lezzetli minik bir kuzumuz var. Şimdi çocuklar birbirinize iyi koordine olun. Bakın bir kere de sizi yakaladı Aleyna. İyi koordine olun.
Niye yapalım?
Lezzetliymişsin.
Çember sıkı dur. Ada kurtsun. Dım dım. Karşında Caner.
Caner, Caner.
Hmm.
Lezzetli mi lezzetli bu?
Sevgili, sevgili kurt. Karşında ta kuzu hazır. Ama onun koruyucuları var değil mi?
Evet.
Tabii koruyucular bir de kendilerini korumalılar. Dramanın altın kuralı neydi?
Kendine zarar verme.
Evet, kendine de zarar verme değil mi?
Aa, aa,
Kimi koruyordu?